Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün canım arkadaşım ile Bedwars oynayacağız.
Bugün canım arkadaşımla beraber Mineberry'de şey oynuyoruz. Sen söyle.
Bedwars.
Heh.
Mineberry'de hem de.
Mineberry, Mineberry.
Evet yani.
Bu bir yabancı sunucu.
Evet.
IP'sini ben açıklamaya koyacağım. Arkadaşım açıklamaya koyacaksa koyar.
Ben de koyacağım. Videoya geçelim.
Tamam. Shop'a geleyim. Tamam. Kanka bir tane yün atacağım. 31 tane yünüm oluyor.
<laughs>
Attım bile. Kanka ben Emerald'a giden yolu yapıyorum.
Zümrüt yani. Kanka elmas elmasla da şey yap da elmas da lazım bize.
Kanka benim yün bitti.
Tamam.
Şuradan şöyle demir alayım. Tun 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 tun. Arkadaşlar ben 2 yıl anarşi oynadım.
Ya bir git, sen anarşi oynamadın hiç.
Yalanca.
Hayatında.
Anarşinin ne olduğunu bile bilmiyorum.
Ne? Ben mi bilmiyorum? Anarşiyi ben sana
Ay ben. Kulaklarım mı duymuyor?
Aga ben senden daha çok anarşi oynadım oğlum.
Oğlum benim anarşi oynadığım söylenemez ki.
Onlara ben sana söyledim anarşi ne demek.
Söylemedin. Yalan söyleme.
Aga biz sarıya saldırdık. Sarıyı geberttik.
Helal. Şöyle. Tamam. Okyay aldım. Okyay.
Tamam, helal. Ya abi bana şey lazım ya. Bize elmas lazım, elmas.
Tamam. Elması git kendin kasıl. Ben alamam. Ben şu anda yolu yapıyorum. 2 yıl anarşi oynamış birisi elmas kasmayı da bilir. Değil mi?
Tabi biliyoruz oğlum. Biz anarşilerde hile kullanıyoruz oğlum. Ya! Önümden çekilsene.
Oğlum ben yolu yapıyorum yolu.
Ben yolu yapıyordum ben tam atlayacaktım, önüme geçtin oğlum. Neyse boş ver.
Kanka öldüm ben.
<laughs> Sen de öldün, ben de öldüm.
Okyayla GG.
Bana set lazım.
Set mi?
El çıtlatma part 1.
<laughs>
12 gold lazım bana, 12. 7 tane gold var mı sende?
Bende gold yok şu an.
Allah.
Aga mavi belki bize gelip saldırabilir. Büyük ihtimalle.
Aga saldırırsa saldırsın, ben burada kasılıyorum valla. Bana bir şey demeyin.
Adamlar fena oynuyor diyorum.
Valla ama.
Vallahi.
Senin video kaç dakika olmuş? Benimki 4.
Bakayım. Lan inşallah görmemişsinizdir. Benimki de 4. Kanka.
Kanka ben şu anda çok pis kasıldım.
Hayır, adamı kesemedim.
Aga be. Aga be öldün. Kanka sen Optifine mi oynuyorsun?
Optifine değil, yok oğlum, yayınlanmış oynuyor.
Oğlum Optifine oynasana. C ile yakınlaştırabiliyorsun. Kanka vallahi ben hazırım. Hatta çok pis hazırım.
Tamam.
Hadi bakalım. Bismillah. Efendim işitemedim. Bana her şey mi dedin? İki orta hepsi. Ben elmas almaya gidiyorum. Sana verir miyim bilmiyorum.
Aga ben elmas almaya gideceğim.
Aga elmaslar benim.
Elmaslar asıl benim.
Lan bir tane elmas alabildim.
Ya orada mıydın sen ya? Aga be.
Hop hop hop. Hop ben geldim.
Ne olacaksa olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane varmış. Ya abi. Salak gibi aşağı düştüm ya.
Zaten salak.
Ne?
Boş ver. İzleyicilerim anladı ne diyeceğimi.
Duydum duydum ben de.
Adamı kestim.
Adamı kestim ve 5 tane elmasım var.
Tamam.
Hepsini de sömürmeye gidiyorum.
Sabunum düştü.
Samanım düştü.
Ben alırım efendim. Buyurun. Bu zamana kadar benim sabunumu kimse almamıştı.
Efendim.
Sen iyi adam. Adın ne senin? Dandik efendim. Artık benim himayemdesin.
Kanka adam geldi, adam geldi.
Dandiğe dokunana ben de dokunurum. Duydunuz mu lan?
Adamı aşağı şey yaptım.
Helal. Kanka bu ne? Beyler geçirmiyoruz bunu. Bunu görmediniz. Bir şey görmediniz. Bir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz gençler.
Kanka 8 elması şarkını salayım mı?
Ne?
3 elmasın var mı senin?
Yok. Elmas almaya gidiyordum. Niye ki?
Sharpness basacaktım da kendime.
Kendine.
Hı hı.
Bende bir elmas var.
Tamamdır. Ben de şuradan elmas almaya gidiyorum.
Benimki 7 dakika oldu senin.
O benim 7,5.
Oha ne patladı arkadaşlar. Şey kasıyorsa kusura bakmayın. Sunucudan dolayı kasılıyor.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Çok kasıyor sunucu.
Ve Sharpness geliyor.
Abi sunucu çok.
Sharpness basmaya gidiyorum. İnşallah ölmem, inşallah ölmem.
Abi sunucu çok kasıyor ya.
Benimki hiç kasmıyor valla.
Öyle böyle değil.
Ben kendime Sharpness basıyorum. Tamam. Sharpness basamadım da başka büyüler bastım.
Olsun. Bir şey olmaz. Kanka bu arada kendine de basmıyorsun yani. Bize de basıyorsun. Bize de şey büyü geliyor.
Evet işte. Of. Bedwars bayağı bir sarıyor. Şuraya atlasam mı acaba?
Of.
Hoppa. Bir zümrüt bir elmas iyi mi?
İyi. Lan bizim bed.
Lan.
Lan oyun çok kasıyor.
Geliyorum. Dayan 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 geliyorum dayan. Dayan.
Kanka benim PvP'ydi. Az önce kestim adamları gördüm. İki tane adam kestim.
Lan yardım et, adamlar iki kişi.
Geldim.
Öldüm.
Aga böyle. İşte metim. Bana şey mi dedin? Senin kesemediğini ben kesiyorum be. Senin kesemediğin adamları ben kesiyorum.
Aga hadi hadi. Ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın.
Beyler ben devam ediyorum.
Ve bay bay.